Nitron Kombi F beş hatası için müşterimizin adresine geldik. Ee, yaz olduğu için sıcak suyumuzu açtık. Evet, kombimiz F beş hata kodu veriyor. Bu esnada kombimiz hiç devreye girmedi. Fanı da ses çıkarmadı. Yani cihazımızın ya fanı yanık ya da anakartı arızalı. Açacağız birazdan, arızanın net tespitini yapacağız. Evet, fanımızı ölçü aletiyle ölçtük. Fanımızda bir yanma ya da sıkışma yok. Maalesef cihazın anakartı arızalı. Anakart sökülecek. Tamir edilip takıldığında tekrar düzelecek. Eğer fanımız çalışsaydı ve cihaz arızaya geçseydi fanımız kirli veyahut da prosestatımız arızalanmış diyebilirdik. Ancak dediğimiz gibi anakart arızalanmış. Evet, kartımızı söktük, tamir ettik. Test ediyoruz, bakalım çalışacak mı? Evet, fanımız devreye girdi. Kombimiz de çalıştı, geçmiş olsun.